Evet sevgili 5. sınıf öğrencileri, bugünkü konumuz dörtgenler. Dörtgenler matematik ortaokulu boyunca karşınıza sürekli çıkacak şekillerden bir tanesi. Bunların içerisinde biz neyi öğreneceğiz? İşte ilkokuldan beri gördüğümüz kareyi tekrar edeceğiz. Dikdörtgeni daha önce de görmüştük, tekrar edeceğiz. Bunun dışında paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuk kavramlarını, özelliklerini örneklerle beraber işlemeye çalışacağız. Bunun akabinde de bunlarla ilgili soru çözüm videomuz mutlaka olacak. Evet, şimdi birinci dörtgenimizle başlayalım. Dikdörtgen. Bakın dikdörtgen dört kenarı ve dört açısı olan, zaten bütün dörtgenlerin dört kenarı ve dört açısı vardır mutlaka. Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve uzunlukları da eşit. Yani şurası A uzunluktaysa burası da A uzunlukta, burası B uzunluktaysa burası da B uzunlukta olacak. Bütün açıları eşit ve 90'ar derece. İç açılar toplamı 360, bu bütün dörtgenler için yine geçerli. ABCD dikdörtgeni diye okuyoruz ve adlandırıyoruz. Eşit olduğunu karşılıklı kenarların söyledik. Açıların 90'ar derece olduğunu söyledik. Bir de köşegen uzunluğu, bakın BD köşegeni ile AC köşegeni birbirine eşit. Ve şuralarda birbirine eşit bakın. Şunlar da birbirine eşit uzunlukta olmuş oluyor. Bakın şimdi örneğimizde bunları öğrenmeye çalışalım. Mesela aşağıda verilen dikdörtgende istenen elemanları bulunuz demiş. Uzun kenarını 11 vermiş, kısa kenarını 6 vermiş. Bize DCB açısını soruyor. Bakın DCB açısı. Bütün açıları 90'ar derece olduğu için o zaman bu sorunun cevabı 90 derece. B açısı da aynı şekilde sevgili öğrenciler. Bu da 90 derece. AB kenarı diyor. Bakın AB kenarı uzun kenar. Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. O zaman burası da 11 santimetre. AD uzunluğu da karşılıklı kenarlar eşit olduğu için 6 santimetre olmuş olacak. İkinci bir örneğimizde de bakın bu sefer de köşegen uzunluklarını soruyor. OA uzunluğunu 3 santimetre vermiş. OC uzunluğunu soruyor. Burası da 3 santimetredir. O zaman buraya 3 yazacağız. DO uzunluğunu soruyor. Burası da 3 santimetredir. OB uzunluğunu soruyor. Burası da 3 santimetredir. DB uzunluğu ise 2 tane 3'ün toplamı 6 santimetre. Aynı şekilde AC köşegeni de 6 santimetre olacaktır.
Gelelim kareye. Kare köşegen uzunlukları birbirine eşit. Karenin kenar uzunluğu A birim, AC BD'ye eşit. Şuna gerek yok. Karenin köşegenleri birbirini ortalıyor. Bakın şunlar birbirine eşit ve 90 derece. Bakın buralar dik kesiyor. Bunlar sorularda mutlaka çıkabilir. Kare aynı zamanda düzgün bir dörtgendir. Çünkü bütün açıları ve bütün kenarları eşittir. Karenin köşegenleri birbirine diktir. Bakın bahsettik. Açıortaydır aynı zamanda köşegen 45-45 diye bu şekilde iki eşit açıya böler. Kareyi de bu şekilde adlandırabiliriz. Geçelim sorumuza. Bakın bize karede istenen elemanları bulunuz diyor. OC uzunluğunu sormuş. Burası 5 ise OC uzunluğu da 5. OD uzunluğu da 5. OB uzunluğu da 5 olacak. O zaman buraya 5 yazıyoruz. DO uzunluğu da 5. DB uzunluğu bakın 5 ile 5'in toplamı 10. DOA açısı bakın DOA açısını soruyor. DOA açısı burası 90 dereceydi. O halde buraya da 90 yazıyoruz. Bize bu açıları burayı sorsaydı buralarda 45'er derece olmuş olacaktı. Bakın bunlar standart, yani her zaman buralar 45 derece olmak zorunda. Evet, bir başka soruda bakın burayı 4 santimetre vermiş. Bize DAC açısını soruyor. DAC bakın köşegenle 2'ye bölündüğünü söylemiştik. O zaman burası 45 derecedir. D açısını soruyor. D açısı 90 derecedir. AB kenarını soruyor. Bütün kenarları birbirine eşittir 4 santimetre. AD kenarı da yine eşit 4 santimetre olacak. Geçelim başka bir özelliğe. Paralel kenar. Paralel kenar da seneye alanıyla karşımıza çıkacak bir dörtgen. Dört kenarı ve dört açısı vardır bütün dörtgenler gibi. Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eşittir. Aynı dikdörtgen gibi. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bakın burası çok önemli. Karşılıklı açılar, yani A açısıyla C açısı birbirine eşit. Bakın yeşille göstermiş. B açısıyla da D açısı birbirine eşit. Yine iç açılar toplamı 360 derece. Kısa kenar kısa kenara eşit. Uzun kenar da uzun kenara eşit. ABCD paralel kenarı olarak da adlandırıyoruz. Köşegenler AC köşegeni ve BD köşegeni olarak adlandırılıyor. Bakın burada dikkat etmeniz gereken bir nokta da paralel kenarların köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir ama birbirlerini ortadan keserler. Yani burası buraya eşit, Burası da buraya eşit diyebiliriz ama birbirlerine eşit değiller. Bakın örneklerimize şimdi. Evet. Bakın karşılıklı açıların eşit olduğunu söylemiştik. Mesela B açısı 125 derece ise D açısı da sevgili öğrenciler 125 derecedir. C açısı 55 derece ise A açısı da 55 derece olmak zorunda. 4 açının toplamı daima 360. Bir de şöyle bir özellik var. Şu iki yan yana olan açının toplamı da daima 180 derece olmak zorunda. Bakın bununla bunun toplamı da 180. Böyle yan yana olan bütün açıların toplamı da 180 derecedir. O zaman dolduralım. A açısına 55 derece demiştik. B açısına 125 zaten verilmiş. D açısıyla aynı. AB kenarı bakın bura AD kenarı, AB kenarı 10 santimetre. BC kenarı da 5'in karşısında olduğu için 5 santimetre olacak. Bir başka soru. Bakın köşegenler birbirine eşit değildi ama birbirlerine ortalıyordu. Yani burası 5 santimetre ise karşısı da 5 santimetre. Burası 7 santimetre ise karşısı da 7 santimetre olacak. O zaman AC'ye 7 yazıyoruz. DB uzunluğu bakın toplamı soruyor. Buna da 10 santimetre yazabiliriz. Bir başka dörtgenimiz ise eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen bazı özellikleriyle kareye, bazı özellikleriyle paralel kenara benzeyen bir dörtgen. Karşılıklı kenarları birbirine yine paralel. Bakın paralel kenarla aynı. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Bu da kare ile aynı. Karşılıklı açılarının ölçüsü birbirine eşit. Paralel kenarla aynı. İç açılar toplamı 360. Doğru. Bakın A açısıyla C açısı birbirine eşit. Paralel kenardaki gibi. B açısıyla da D açısı birbirine eşit. Bakın burasıyla da burası eşit. Bütün kenarları birbirine eşit. Kare gibi. Yani bakın bazı özellikleri kareye benziyor. Bazı özellikleri de paralel kenara benziyor. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi de aynı paralel kenar gibi bunlar birbirini ortalıyor ama eşit değil. Yani şurası şuraya eşit, burası ise buraya eşit. Bunlar birbirine toplam olarak eşit değiller ve birbirlerini de 90 derecelik açıyla yani dik olarak kesiyorlar sevgili öğrenciler. Bu özellikleri iyi bilmemiz gerekiyor. Demek ki çünkü sorularda bize özellikleri soracaklar mutlaka.
Evet, bakın şimdi örneğimize bir eşkenar dörtgen. Burası 4 cm ise burası da 4 cm, birbirini ortalıyor. Burası 5 cm ise burası da 5 cm olacak. Açı olarak da bakın bura 45 ise burası da 45 olacak. O zaman karşılar da aynı şekilde 45 45 olacak. Çünkü karşılıklı açılar birbirine paralel kenarda olduğu gibi eşkenar dörtgende de eşit. D, E, A açısını soruyor. Buralarda her zaman 90 derecedir sevgili öğrenciler. O zaman bunun cevabı 90 olacak. DCE, bakın DCE burası 45 derece olacak. EC uzunluğu bakın şurası 5 cm olacak. DB uzunluğu ise bunun tamamı 4 ile 4'ün toplamı 8 cm olacak. Burada da bakın bir eşkenar dörtgen yine. Burası 40 ise burası da 40 derecedir sevgili öğrenciler. Hemen karşıya geçiyorum. Burası da 40. Burası da 40 derece olmak zorunda. Bütün kenarlar birbirine eşit bakın 8'er santimetre. O zaman şimdi sorulanlara cevap verebiliriz. D, A, C açısı o zaman burası da 40 derece. C açısının tamamı 40 ile 40'ın toplamı 80 derece. CD uzunluğu 8 santim. AB uzunluğu da 8 santim olacak. Geçelim yamuğa. Yamuk karşılıklı kenarlarından sadece iki tanesi birbirine paralel olacak. Bakın yamuk olması için böyle bir kural. Sadece iki tanesi birbirine paralel olacak. Bakın burada DC ile AB gibi. Yamuğun çeşitleri de var bakın. Mesela şuna biz dik yamuk diyoruz. Eğer şuralar 90'ar derece ise biz buna mesela dik yamuk diyoruz. Bir de ikizkenar yamuk var sevgili öğrenciler. Böyle yan kenarları birbirine eşit olursa biz buna da ikizkenar yamuk adını veriyoruz. Yani yamuklar kendi arasında üçe ayrılıyor. Normal yamuk, dik yamuk ve ikizkenar yamuk olmak üzere. Bakın bunlar birbirine paralel. Bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı olabilir. Aynı da olabilir ikizkenarda olduğu gibi. İç açılar toplamı daima 360 derece. Köşegenler birbirinden farklı uzunlukta olabilir. DB ile AC köşegen uzunluğudur. ABCD yamuğu olarak da adlandırılır. Burada bir şey daha söyleyeceğim sevgili öğrenciler. A açısıyla D açısının toplamı daima 180.
C açısıyla da B açısının toplamı daima 180 derecedir. Sorularda karşınıza çıkabilir. Bu da ek bir bilgi olarak aklınızda mutlaka bulunsun. Evet, bakın hemen karşımıza çıktı. Burası 60 derece ise burayı bulmak için 180'den 60'ı çıkarıyorum. 120 derece. Burada da 180'den 110'u çıkarıyorum. Ve aradığımız cevap 70 derece olmuş oluyor. Demek ki neymiş sevgili öğrenciler? Altlı üstlü olan iki açının toplamı daima 180 derece. 180 sol taraf, 180 sağ taraf, topladığınızda da 360 dereceyi vermiş oluyor. Evet, şimdi de tik atarak hangisi hangisine uyuyor bunlara tik atarak sorularımıza devam edelim. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan, bakın paralel kenar değil, eşkenar dörtgenin bütün kenarları eşit, bir de karenin bütün kenarları birbirine eşit. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olan hem paralel kenar hem eşkenar dörtgen hem dikdörtgen hem kare. Bakın eşkenar dörtgenle karede karşılıklı kenarları yine birbirine eşit olmuş oluyor. Bütün açılarının ölçüleri birbirine eşit olan, burada dikdörtgenin bütün açıları 90'ar derece, karenin bütün açıları 90'ar derece. Karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşit olan, bunda ise sadece paralel kenarla eşkenar dörtgenin karşılıklı açıları birbirine eşittir. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az bir tanesi paralel olan, bunda da var, bunda da var, dikdörtgende de var, karede de var. Bakın bunda da karşılıklı en az bir çift paraleli var. Karşılıklı bütün kenar çiftleri paralel olanlar ise paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen ve kare, yamuğu alamıyoruz. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olan, bakın sadece dikdörtgenle karede bu birbirine eşit. Köşegenler birbirini ortalar. Burada ortalıyor, burada ortalıyor. Bunlar zaten eşit olduğu için ortalamış oluyor. Köşegenlerin birbirini dik ortaladığı ise bakın bir eşkenar dörtgende var, bir de karede var. Bu ikisinde sadece bu özellik var. Köşegenler iç açıları iki eşit parçaya ayırma ise eşkenar dörtgende var, karede var sevgili öğrenciler. Bu şekilde biz bu tabloyu doldurabiliyoruz.
Evet, burada da boşlukları dolduracağız. Dörtgenlerin iç açılar toplamı daima 360 derecedir. Eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirine diktir. Dik keser 90 derecelik açıyla diktir zaten koymuş. Sadece iki kenarı paralel olan dörtgene yamuk denir. Bakın bu şekilde dolduruyoruz. Eşkenar dörtgenlerin bütün kenarları birbirine eşittir. Dikdörtgenin tüm açıları eşit ve 90 derecedir. Karenin her açısı 90'ar derecedir. Dikdörtgenler, köşegenler birbirine eşittir. Eşit. Paralel kenarın köşegenleri birbirine, köşegenler birbirine ortalar. Paralel kenarın açıları, karşılıklı açıları birbirine eştir. Yamuğun bütün kenarları birbirine paralel değildir diyebiliriz. Bütün kenarları birbirine ya da eşit değildir diyebiliriz. Yamuğun bütün kenarları birbirine eşit değildir diyebiliriz. Mesela burada eşit değildir diyebiliriz. Bu şekilde bu örneğinde boşluklarını doldurabiliriz. Devam ediyor. Bütün kenarları birbirine eşit olan dörtgeni yazmamızı istiyor. Hem karede bütün kenarlar birbirine eşit hem de eşkenar dörtgende. Eşkenar dörtgen. Köşegenlerin birbirini ortalaması yamuk hariç bütün hepsinde var bakın. Yamuk hariç yani kare, kare, paralel kenar, dikdörtgen ve eşkenar dörtgen diyebiliriz. Yazım biraz kötü oluyor. Mouse'la yazıyorum. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olan kare var. Eşkenar dörtgen var. Köşegen uzunlukları birbirine eşit. Özür dilerim. Kare ile dikdörtgen var. Birbirine eşit olan kare ile dikdörtgen var. Dikdörtgen. Karşılıklı kenarları birbirine paralel olan yamuk hariç hepsi var. İç açılar toplamı 360 hepsi diyoruz burada. Şu yamuk hariç diyelim. Uzun uzun yazmayalım. Yamuk hariç.
İç açıları 90'ar derece olan kare ile dikdörtgen var. Kare, dikdörtgen ve son olarak da karşılıklı açıları birbirine eşit olan yamuk hariç hepsi. Çünkü dikdörtgenin de karşılıklı açıları birbirine eşit, paralel kenarında, eşkenar dörtgeninde, karenin de, buna da yine yamuk hariç hepsi diyebiliriz. Böyle kısaca yazdım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bugünlük dersimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda bunlarla ilgili test çözümü videosuyla karşınızda olacağız. Hepiniz evde kalın, bol bol test çözün, bol bol soru çözün ve anne babalarınızı da dinlemeyi unutmayın sevgili öğrenciler. Hepinizi biz öğretmenler gerçekten çok seviyoruz. Umarım faydalı olur.